Kariyerimi bırakıp girişimci oluyorum. dokuzuncu gün. Bugün dükkanda tadilat resmen başladı diyebilirim. Önce imalathane kısmındaki asma tavan takıldı. Sonrasında mimarımız ile birlikte elektrik tesisatı için prizlerin yerlerini belirledik. Buna göre tüm kablolar ve hatlar çekildi. Depoya elektrik ve su daha önceden hiç bağlanmadığı için her şey sıfırdan yapıldı diyebilirim. Eş zamanlı olarak ben de elektrik ve su abonelikleri için belediyeden gerekli evrakları toplamaya başladım. Bakın, belediyedeki tüm süreç bir hafta sürdü ve tam bir kaostu. Merak edenler olursa detayları da yorumlarda paylaşırım. Zaten bu serinin sonunda tüm bilgi birikimimi de aktarmak istiyorum ki benimle aynı yoldan yürüyecek arkadaşlarıma bir açık kaynak bırakabileyim. Bir sonraki bölümde tadilata devam ediyoruz ve sizi gıda çarşısına götürüyorum. Hikayemi takipte kalın.